Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hilelerini test edeceğiz. Yılbaşı akşamları sevdiklerinizle birlikte geçirdiğinizde çok daha anlamlıdır. Öyleyse daha fazla uzatmadan gelin videomuza başlayalım. İlk hile olarak sizlerle birlikte bir sıcak çikolata bombası yapmayı deneyeceğiz. Eğer ailenizle birlikte bir yılbaşı geçirecekseniz bence bu hileyle onları şaşırtabilirsiniz. Ama yılbaşına ben tek başıma giriyorum Meryem diyorsanız da kendinizi bu hileyle şımartabilirsiniz. Ben şimdi sizler için bu hileyi deneyeceğim. Sizler yılbaşı akşamında denemeye kalkıp rezil olmayın, moralinizi bozmayın diye. Ben bu videoda deneyeceğim bütün hilelerin tariflerine Huawei MateBook X bilgisayarımdan bakacağım. Benim için birazcık daha kolaylık olması açısından telefonumu bilgisayarıma Huawei Share özelliğiyle bağlıyorum. Artık zaten bu adımlara çok aşinasınız. Diğer bilgisayarlara göre çok daha ince, çok daha hafif, sizi şaşırtacak bir özelliği daha var. Ekranı arkadaşlar dokunmatik. Gördüğünüz gibi istediğim gibi sayfalar arasında geçiş yapabiliyorum. Huawei Share özelliğiyle kolaylıkla telefonunuz arasında bir bağlantı kurabiliyorsunuz. FreeBuds'larınızda da öyle. Mesela ben şu an eğer yalnız olsaydım bir Christmas şarkısı açardım. Moda girerdim tatlı tatlı. Şundan bahsetmedim bu arada. Bilgisayar aşırı hafif. Gerçekten çok hafif. Bakın tek elimle rahatlıkla tutabiliyorum. Burada bir karbonat paketim var bir kiloluk. Bunu da birazdan hilelerimizde kullanacağız. Bu bilgisayar gerçekten bu paketten çok daha hafif hissettiriyor. O nedenle ben de kolaylıkla istediğim yere götürebiliyorum. Benim için bu en önemli özelliklerinden birisi oldu. En sevdiğim özelliklerinden birisi oldu. Aynı zamanda arkadaşlar bilgisayarımızın çerçeveleri oldukça ince. Bu nedenle tasarım yaparken, fotoğraf editlerken oldukça net bir görüntü elde ediyorum. üç K çerçevesiz ekranı var. Ben gerçekten çok memnunum. Şimdi öyleyse gelin hemen videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar önümde damla çikolatalarım var. Bu çikolataları benmari usulü sizlerle birlikte önce eriteceğiz. Suyum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ben de artık çikolatalarımı kabımın içerisine atabilirim. O da bir köşede yavaş yavaş erisin. Pul çikolatalarımın hepsini tabağımın içine koydum. Çok hızlı bir şekilde çikolatam neredeyse eridi. Bu arada iyi de koktu. Bayağı iyi koktu şu anda. Hmm. Evet arkadaşlar, çikolatamız artık olmuştur. Ben bu çikolatamı bu görmüş olduğunuz kaba yerleştireceğim. Uf, çok sıcak ha. Bayağı sıcak. Altını kapatalım artık. Şöyle. Bu arada içini doldurmuyorsunuz kabın kesinlikle. Çünkü biz bunun içerisine marshmallow dolduracağız, şekerlemeyle dolduracağız. Aslında bir nevi kendimizin sürpriz yumurtasını yapacağız evde. Last Christmas I gave you my heart and the very next Kalıplarımın içerisini gördüğünüz gibi çikolatayla doldurdum. Şimdi kalıbımızı buzluğa atacağız. Bu çikolatalarımızın donmasını bekleyeceğiz. Götürüyorum ben. Evet, çikolatalarım dondular. Wow, tereyağından kıl çeker gibi diyebilir miyiz? Vay be, vay be, işte bu. İşte bu, başarının tek adresi Meryem Can. Kırılma be yavrum be, hadi be. Haydi. Yes. Evet. Şimdi bunların içlerini sizlerle birlikte dolduracağız. Ben içine böyle minik marshmallowlar koyacağım. Siz tabii ki istediğiniz şeyi koyabilirsiniz ama marshmallow tercih etmemin sebebi marshmallow'un hafif olması. Böyle minik minik marshmallowlarımı dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar bunun, ay eriyorlar, erimemeleri gerekiyor. <laughs> Şimdi bunları kapatabilmek için hafif ağzını şöyle ocağa değdireceğim. Oh. Elim yandı, elim yandı. Ne oluyor? Kaplumbağanın kabuğuna benzedi sanki. Hiç yuvarlak olmadı ya. Tatsız bir görüntü oluştu. Neyse, kurumasını bekleyelim burada. Ya çok iyi yapıştıramadım ama. Şöyle direkt kapatsam da yapışacak gibi ya. Aynen. Gerek yok, böyle yapın. Şimdi bunu ben böyle buzluğa koysam zaten donacak kendi kendine. Buzluğa götürüyorum tekrardan. Biz de bu sırada çikolatalarımız donarken burada sütümüzü kaynatalım. Çünkü çikolatalarımızı sütün içerisine atacağız. Küçükken biz bahçede çok fazla kedi bakıyorduk. O zamanlar da annemler böyle sütün içerisine ekmek doğrayıp kedilere veriyordu. Ben yıllar geçtikten sonra şunu fark ettim arkadaşlar. Ben uzun süre kedilerle neredeyse aynı yemeği paylaşmışım. Bahçeye çıkıyorduk, kedileri izliyorduk. Kediler de benimle aynı yemeği yiyor. Ben bayağı bildiğin sütün içerisine böyle kalın kalın ekmek <laughs> tanelerini doğrayıp yiyordum. O yüzden küçükken biraz kilolu bir çocuktum. Arkadaşlar sütüm kaynadı. Ben bunu artık bardağıma döküyorum. Çikolata bombalarımı dolaptan çıkardım. Yuvarlak bir şekil aldılar. Çok güzel dondular. Sütümün içerisine atmadan önce üstlerine birazcık sprinkle dökeceğim. Böyle süsleyeceğim. Tarihi bir ana şahitlik etmek üzeresiniz umarım. Hazırsanız attım. Öyle görsel bir şölen yaşanmadı. Hazırsanız diğer topumu da içerisine atıyorum. Böyle hafif döne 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 bir anda bomba gibi patlamasını bekliyordum ama arkadaşlar videodaki gibi öyle inanılmaz bir görsel şölen maalesef hiç ortaya çıkmadı. Benim çikolatam kayboldu bir kere. Sütün içerisine attım, çikolata kayboldu bir anda. Hayaller hayatlar gibiyiz şu anda. Rengi yavaş yavaş kahverengiye dönmeye başladı. İçerisindeki çikolatalar erimeye başladı ama hiç videodaki gibi bir görüntü elde edemedik.
Öyleyse gelin bir diğer hilemize geçelim. Ben sunumsuz yakalanmak istemiyorum. Çok güzel bir yılbaşı sofrası kurdum ama peçetem çok tatsız, böyle beyaz olmasın, çam ağacı renginde olsun diyorsanız tam da bu hile size göre. Tabii bakalım gerçekten çalışacak mı? Bildiğiniz gibi daha önce bir hile videosu çekmiştim. Galiba hatta clickbait hayat hilelerini denediğim videomda sizlerle birlikte avokadonun kabuğundan bir tişört boyamaya çalışmıştık. Şimdi de yine mantık aynı. Burada da soğan kabuğunu kullanarak arkadaşlar servis peçetemizi yeşile döndürmeye çalışacağız. Tenceremin içerisine suyla doldurdum. Burada birazcık bunun kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamasını beklerken içerisine bir miktar da sirkemizi atalım biz arkadaşlar. Şöyle bir göz kararı attım. Sirke faydalı bir şey bilirsiniz. Mor soğanlarım var. Mor soğanlarımın kabuğunu tenceremin içerisine atacağım arkadaşlar. Yani mordan nasıl yeşil çıkacak ben açıkçası onu algılayamıyorum. Lan bunun kabuğunu değil direkt kendini koysan da renk verir ha. Yani suya geçen herhangi bir renk yok. Peçetemi bu şekilde renklendirirsem eğer peçetem soğan kokmayacak mı arkadaşlar? <laughs> Ay çok kötü koktu. Her yer soğan koktu. Ağlayacağım arkadaşlar. Duygulandım. Peçetemi kaynar suyumun içerisine bırakıyorum. Hazırsanız eğer. Haydi bakalım. Bu arada hilemizde gerçekten yemyeşile dönüyordu peçete. Hayır, kırmızıya dönse yine bir şeydir. Ama kırmızıya da dönmüyor. Yani böyle renklilerle beyazları karıştırmışsınız da böyle peçetenizin rengi değişmiş gibi bir görüntüsü var şu anda. Bekleyelim ama ya. Bekleyeceğim. Uzun süredir bekliyorum ve herhangi bir renk değişimi olmadı. Maalesef bu hilemiz yalan çıktı. Arkadaşlar eğer sizler yeşil peçete kullanmak istiyorsanız lütfen yeşil peçete satın alın. Beyaz peçete kullanmak istiyorsanız da beyaz peçete satın alın. Hiç bu tarz maceralara girmeyin. Ben sizin yerinize girdim. Allah, soğan koktu her yer. Soğan çorbası yapmışım gibi. Evet arkadaşlar, peçeteye bir de böyle bakın. Gördüğünüz gibi hiçbir renk değişimi olmadı. Bu yılbaşında insanları üzmektir. Ben sizler için test ettim. Çok ilginç bir hileyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu izlemiş olduğumuz videoya göre evinizde bulunan vasat, hiçbir özelliği olmayan mumu eğer elinizde böyle desenli peçeteler varsa çok unik bir hale getirebiliyorsunuz. Nasıl oluyor peki Meryem diyeceksiniz. Gelin sizlerle birlikte hemen denemeye başlayalım. İstediğiniz desendeki peçeteleri alıp mumumuzun üzerine desen çıkartabilirsiniz. Şimdi ilk önce sizlerle birlikte bu peçetemizin bir katmanını çıkartıyoruz. Yani peçetemizi birazcık daha ince hale getiriyoruz. Yes, çıkarttım. Gördüğünüz gibi bunun bir katmanını ayırdım. Bana bu ince olan kısım lazım. Renklerin çok daha yoğun olduğu kısmı arkadaşlar mumumun üzerine şöyle dolayacağım. Mumunuzun boyutuna göre peçetenizi kesin arkadaşlar. Tam böyle peçetenin yarı boyutundaymış zaten. Doluyoruz. Ve hazırsanız denemelere başlıyorum. Hadi bakalım.
Elim yanıyor yalnız. Bir kontrol edelim mi? Bayağı bir ısıttım. Vallahi heyecanlıyım ya. Olacak gibi hissediyorum. Hazırsanız açıyorum. Vallahi ay oldu gibi gelmişti. İnanamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, peçetenin deseni çıkmış. O peçetenin üzerindeki tırtıklar muma işlemiş fakat sıfır ya, sıfır, sıfır, sıfır. Ay olmuyor. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bizim ümitlerimizle oynandı. Ama sizler bu hileyi denemeyin diye yine ben sizin adınıza denedim ve ben sizin adınıza da üzüldüm. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben videoyu tekrar izledim ve şunu fark ettim. Üzerindeki peçeteyi çıkarıp çıkarmadığına dair hiçbir bilgi yok. Eğer çıkarılmıyorsa zaten bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani üzerine bantlayıp da kullanabilirsiniz. Diğer hilemize gelin geçelim. Bu hilede kendimize özel, yalnızca bizle olacak bir yılbaşı ağacı süsü tasarlayacağız ve bunları çok kolay bir şekilde yapacağız. Malzemelerimiz çok kolay. İzlediğimiz videoda her şey çok kolay gözüküyor. Gerekli malzemeler oje ve sıcak su. Daha sonra da böyle hafif şeffaf renkte bir yılbaşı ağacı süsü. Kabımın içerisine arkadaşlar şimdi hafif ılık bir suyla doldurup geliyorum. Evet, suyumu hazırladım. Gördüğünüz gibi derince bir kaba hafif ılık, sıcağa yakın bir su koydum. Elimde de böyle yılbaşı renklerine uygun ojelerim var. Şimdi bunları kabımın içerisine ebru yapar gibi yavaş yavaş dökeceğiz arkadaşlar. Böyle sıçratacağız yani. Bu şekilde. Ee, aa, daha mı fazla dökmeliyim acaba? Çünkü attığım anda benimkiler bir yağ biçimini alıyorlar. Adeta kendilerinden ödün veriyorlar. Kırmızıdan döküyorum. Hı, kırmızı bakın kaldı. Kırmızı güzel bir şekilde kaldı. Hadi bakalım olacak mı? Birazdan sokağa çıkma yasağı gelecek. Ama biz hala buradayız. Bilmiyorum eve nasıl gideceğiz. Şimdi beyazdan arkadaşlar sıçratıyorum. Her yeri de sıçratmasaydım iyiydi. Şu anda benim öngörülerim olmayacağı yönünde arkadaşlar. Yeterli bence. Ne diyorsunuz? Gayet güzel gözüküyor. Yılbaşı süsümüzü suyun içerisine bandırıp çıkaracağız. Ne kadar bekletmem gerekeceği hakkında hiçbir bilgi yine videoda yoktu. O yüzden ben kendi kafama göre bir şeyler yapacağım. Çok basit bir şeymiş gibi gözüküyor gerçekten. Aa, aa, ne olmuş? Aa, ben şoktayım. <laughs> Görüyor musunuz? Çok değişik bir tabaka oluşturmuş suyun üst kısmında ojeler. Bandırır bandırmaz üzerine yapıştı. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu yılbaşı ağacı süsümün üstünde. Ben gerçekten başarılı olmasını hiç beklemiyordum bu hilenin. Fakat gayet güzel oldu. Aynı videoda gözüktüğü gibi oldu. Bu arada başka objeleri de deneyebilirsiniz. Benim aklıma şu an ilk etapta telefon kılıfı geldi. Bence telefon kılıfında da çok güzel sonuçlar elde edebiliriz. O zaman gelin süsümüzü yılbaşı ağacımıza asalım.
Bence güzel duruyor ağacın üzerinde. Bu hileyi sevdim. Eğer yılbaşı akşamında denemek isterseniz arkadaşlar benim onayımdan geçti. Bildiğiniz gibi uzun zamandır yılbaşında İstanbul'a kar yağmıyor. O yüzden ben de iş başa düştü dedim ve sizlerle birlikte şimdi sahte kar yapmayı deneyeceğiz. Üstüne üstlük gerçekten malzemelerimiz yine çok basit. Yalnızca ihtiyacımız olan şeyler karbonat ve saç kremi. Bu videonun başında bahsetmiş olduğumuz karbonatımız. Bilgisayarımızdan çok daha ağır olan. Şimdi gönlünüzce koyabilirsiniz. Ben bol kar elde etmek istiyorum. Kaç bardak koyuyorduk? Bir bakayım arkadaşlar ölçüsüne.
And mix it together with your hands.
üçe bir oranında diyor. Eğer karbonat yeterli gelmezse, çok vıcık olduğunu düşünürseniz birazcık daha karbonat ekleyebilirsiniz demiş. Evet, üçüncü bardağımı da koydum. Bir bardak da saç kremi ekleyeceğiz. Ee, vıcık. <laughs> Şimdi bunu da karışımımın içerisine döküyorum. Bunu yoğuracağız arkadaşlar. Bu karışımımızı yoğurmaya başlayacağız. Çok merak ediyorum ya, gerçekten böyle kar hissi uyandıracak mı bende? Aslında bir şey değil mi? Hakikaten yoğurdukça yoğurdukça birazcık kendini buldu. Böyle hafif yeni yağmış kar havası var. Yani görüntü olarak var. Evet. Turgut'un evini bununla mı kaplasaydık acaba arkadaşlar? Ama çok, yani bayağı bir karbonat giderdi. Oldu bence yani. Bunun olacağı bu zaten. Gördüğünüz gibi dilediğinizce kar topu da yapabiliyorsunuz. Yalnız dikkatli olun bence atarken. Birisine geldiğinde bence normal bir kardan çok daha fazla canını acıtabilir. Deneyelim mi? Kar görünce arkadaşlar sizler için hoş bir kar manzarası yaratmak istedim. Gördüğünüz gibi <laughs> bir kardan adamım var, bir Noel babam var, bir de mantardan evim var. E daha ne olsun ki? Temsili olarak göstermek istedim. Sizler de yaratıcılığınız dahilinde bir sürü şey yapabilirsiniz. Kar yağdı yılbaşında evimize. Aynı zamanda şöyle bir artısı var arkadaşlar, erimiyor. Gönlünüzce bırakabilirsiniz, istediğiniz kadar durur. Şimdi sizlerle sıradaki hileye geçmeden önce son hilemizi tekrardan bir check edelim. Hmm. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bir kar küresi yapacağız. Ben kar kürelerine küçüklüğümden beri oldum olası bayılmışımdır. O yüzden bu videoya bu hileyi de eklemek istedim. Bu arada bilgisayarımdan videoyu izlerken FreeBuds kulaklıklarımı kullandım. Çünkü gerçekten bilgisayarınıza bağlanması çok kolay ve mükemmel ses veriyor. Aynı zamanda şu anda stüdyodayım. Burası nispeten gürültülü bir ortam. İstediğim gibi gürültü engelleme özelliğini açarak direkt olarak videoya girebiliyorum. Evet, malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Çok da fazla bir malzeme gerekmiyor zaten. Su, gliserin, sim ve kar kürenizin içerisinde ne olmasını istiyorsanız böyle minik bir figür. Ben bu kediyi tercih ettim çünkü kedileri çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Öncelikle kavanozumun içerisine birazcık su ekleyeceğim. Gliserini ekliyorum şu anda.
Şimdi üzerine birazcık daha su ekleyeceğim. Bence yeterli. Gayet yeterli gözüküyor. Bu kediciğimi buraya yapıştıracağım silikon tabancasıyla. Yeterli. Kedimi kapağa yapıştırıyorum ve gerçekten sağlam bir şekilde yapışmasını ümit ediyorum. Ne? Aa. Hadi bakalım kedicik, bizi üzme. Bunu birazcık arkadaşlar burada kurumaya bırakıyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Bakalım bu kediciğimiz yapıştı mı? Yapışmış gibi gözüküyor. Başarılı gözüküyor. Kedi inşallah intihar etmez. En büyük korkum o. Ay güzel oldu be gibi. Sanki hoşuma gitti. Biraz düşük bütçeli kar küresi oldu gerçekten. Epey de büyük gözüktü. Kedicik küçücüktü biliyorsunuz. Şimdi içine koyunca çok büyük gözüktü. Beğendim be. Hakikaten güzel şimdi. Bir de el emeği var. Su daha fazla olabilirmiş. Şu an bunu fark ediyorum. Buralarda daha fazla su olabilirmiş. Bu gerçekten çocuklarınızla yapabileceğiniz bir aktivite. Çocuklarınızla bunu yapmayı deneyebilirsiniz. Çünkü yapımı bence gayet keyifli. Aynı zamanda içine istediğiniz figürü koyabiliyor olmanız da çok tatlı. Ben sevdim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı hilelerini test ettik. Ben gerçekten çok eğlendim bu videoda. Çok keyif aldım. Umarım sizler de bu videoda eğlenmişsinizdir. Eğer yılbaşı akşamı Meryem ben bunu deneyeceğim dediğiniz bir hile varsa mutlaka aşağıya yorumlara bırakın. Okumaktan çok büyük keyif alacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Şu espriyi yapayım mı? Bak içimde kalacak yapmazsam. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.